Kanser tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli bir halk sağlığı problemi ve erken tanı ve tedavi bu kanserin tedavisinde çok çok önemli bir yere sahip.
Kanser dünya genelinde en yaygın sağlık sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Ancak modern tıptaki gelişmeler bu hastalıkla mücadelede umut verici adımlar atılmasını sağlıyor. Özellikle erken tanı kanser tedavisinde başarı oranını önemli ölçüde artırıyor.
Hem yüksek maliyetler tedavi sürecindeki hem de hastanın üzerinde bıraktığı sakatlık olsun, iş gücü kaybı olsun bu tip problemleri daha evveliyasında engelleyebilmek için tarama programlarını almamız gerekiyor.
Uzmanlara göre düzenli sağlık kontrolleri ve tarama testleri hayati önem taşıyor.
Sağlık Bakanlığı'nın öncülüğünde Dünya Sağlık Örgütü'nün önermiş olduğu üç kanser tipinde tarama yapılmakta ve bunlara vatandaşlarımız çok kolay bir şekilde ulaşabilir aslında. Aile sağlığı merkezleri, toplum sağlığı merkezleri, kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezleri dediğimiz KETEM merkezlerimize başvurarak bu tarama programlarını yaptırabilirler.
Ülkemizde üç kanser türü için tarama yapılabiliyor.
Meme kanseri ile ilgili yirmi yaşından sonra her kadının kendi memesini muayene edebilir. Herhangi bir farklılık görüldüğünde hekime başvurması gerekmekte. Yıllık klinik muayene yaptırması önerilmekte ve kırk yaşından sonra iki yılda bir yetmiş yaşına kadar mamografi ile tarama yapabiliyoruz. Yine dediğim gibi A S M, T S M ve KETEM merkezlerine başvurarak. Bunun dışında kolon kanserinde elli ile yetmiş yaş arasında iki yılda bir dışkıda gizli kan veya on yılda bir kolonoskopi yaptırarak tarama yaptırıyoruz, öneriyoruz. Son olarak serviks kanserinde ise otuz ile altmış beş yaş arasında beş yılda bir H P V D N A ve smear testiyle tarama yapabiliyoruz.
Uzmanlar kanserin erken teşhis edilmesinde kritik rol oynayan tarama testlerinin önemine dikkat çekerken son dönemlerde bu testlere katılım oranlarının azaldığını belirtiyor.
Vatandaşlarımız belki tarama merkezlerinde yapılan taramalardan haberdar olmayabilir. Onlardan ricam bu kanser hakkında, tarama programları hakkında toplumsal farkındalığını artırmalarını istiyorum ve tarama programlarına muhakkak katılmalarını öneriyorum.
Unutulmamalı ki kanser erken tanıyla büyük ölçüde önlenebilen ve tedavi edilebilen bir hastalık. Sağlığı korumak için kontrolleri aksatmamak ve erken teşhisin önemini çevreyle paylaşarak farkındalığı artırmak önem arz ediyor. Yetkililer vatandaşların hastane ziyaretlerinde kanser tarama işlemlerini de yaptırmalarını rica ediyor.
Hastalarımız geç olmadan kanserin oluşturmuş olduğu öldürücülük veya yapabileceği sakatlıklardan korunmak amacıyla bu tip kötü sonuçları görmeden erken tanı ve teşhis için muhakkak tarama programlarına katılmalarını rica ediyorum.